Arkadaşlar zaman ayırdım. Aha kattım. Kattım. Helal olsun Riddle. Allah rahmet eylesin. Kazanın içinde bir güzel sen fokurdatmalar. <laughs> Gördüğünüz üzere Dark Riddle böyle fokurdadı arkadaşlar. İleyi. Dark Riddle böyle fokurdatırlar adamı. Yanlış adama bulaştı. Arkadaşlar Dark Riddle 2 harbi çok güzel bir yer. Cidden önerebileceğim bir oyunlardan. Ama şu reklam çıkmasa olmaz mı? Dur şuradan bir çık. Çık. Hadi versene bir şeyi. Heh, çık. Bu ne? Bu ne be? Süpürgeyle mi uçacağız? Hadi görüşürüz. Kazanmak için altın yüklerini topla. Bunlar mı? Ay. Ay yine patladık. Oh be. Şunlar diyor altın yükleri olarak. Herhalde. Biraz kırmızıdan gideyim. 15 tane altın yükü topla. Topla diyor. Lan. Çok zor ki ben bunu nasıl yapayım? 3 tane bu da. 2, 3. Bir yana kayayım. Şunlar sağlık yükü. Bunları biliyorum. Kaç yana? Şöyle geç. Şöyle geç. Nasıl yapacağım? Hadi be. Ya iki canım kaldı bu arada. Çok dikkatli oynamam lazım. En güvenlisi mavi. Ya hadi sayılsın orada. Nasıl? Benim yolumda mı patladı? 10. Bir 5 tane daha hadi be. Hiçbir tane alamadım. Hah bu da alıyoruz. 13, 14. Son bir halka lazım bize. Ücretsiz canlanma. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bir tamı tamına bir can aldım. Ve bu görevi de anladım. Aha.
Ne oldu ki anlayamadım. Eline bütün halkaları topladı böyle. Toh çekti. Herhalde Dark Riddle onlarla kötü bir şey yapacakken biz bütün halkaları topladık arkadaşlar. Ben niye şey kullanıyorum diyorsanız sıkıntı etmeyin. Yani. Arkadaşlar bir mezar taşıyor. Dark Riddle seni var ya ben. Koydu. Lan ben bir şey istemiyorum da. Hadi iddia bir çevirelim. Devam edelim arkadaşlar hemen. Anneyi canlandırmak. Hangi anneyi? Yer çekimi tabancasını bulun. Biliyorum ki ben onun yerini. Şu an bizde bu arada bakın ne silah var arkadaşlar. Ben sizin için bu silahı da aldım. Şok tabancası. Yer çekimi silahı. Ben ona Gravity Gun diyorum da neyse. Hadi gidelim. Vallahi billahi buldum. Yer çekimi tabancasını buldum. E şimdi ne yapıyorum? Evine mi giriyor? Kristal bulmak. Nereden bulayım ben kristali? Allah Allah. Uzayda mı yaşıyoruz ya? Neyse şurada bir en üst katta bir bu odada mıyız? Aha. Ben yokum. Oh. Neyse şimdi ben şunu şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Kao'nun dükkanının yakın bir yerde. Bir de Kao'nun dükkanına mı gideceğiz bir daha ya? Neyse hadi gidelim. Üşenmek yok. Kao'nun dükkanı, Kao dedi herhalde bizim Çunçun amca. Çunçun amca da şu. Aha kristal. Gravity Gun'ı kullanın. Aa bak o da Gravity Gun diyor. Hurda bulmak. Bir daha şey yapalım. <laughs> Çünkü cidden bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Branyo her zaman bir şey var. Bay Brancy'yi kastediyor herhalde. Branyo dediği Bay Brancy de herhalde. Aha. Bence gelmeyecek.
Ücretsiz canlı.
İlerleyin.
Arkadaşlar öyle bir şey oldu. Ben yine de şöyle bir şey yapayım. Ben Dark Riddle'a hiç güvenmiyorum. Kristal. Tamam şimdi. Şimdi ne yapın diyor. 22 saniyem kaldı. Ben evin içine bir gireyim. Ne yapacağım? Anahtarı bul. Bunda da mı reklam kullanayım? 39 altınım var. Ben hiç elmalarımı harcamasam mı? Öyle bir şey düşündüm. Ya da harca. Komşunun yatak odasında. Yatak odası mı? Ücretsiz zaman ayırmak. Evet arkadaşlar. Yatak odası neresiymiş bu komşunun? Kristal şöyle bıraksam. Dur şunu da şöyle. Bir koşsam. Hani? Hani? Aha. Senfıgan ile odanın kapılarını açın. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu görevi maalesef ki başaramadık. Ama bir dahaki bölümde başaracağız. Bye bye.